Ulan organım oldum be zalim. Kendimi bildim bileli. Doğduğumdan beri organım oldum lan. Enişteden patladık. İlkesiz bir tipe benziyor ama eşek saatine denk geldik beyefendinin. Volkan'a gitsek o da Kerem'den farklı bir şey yapmaz. Kim kaldı ya? Kim kaldı arkadaş? Ulan kim kaldı ya?
Telefon çalışmıyor mu?
Yo, çalışıyor.
Ya. O zaman Muhsin Bey'e hangi sebepten telefonu açmadığını söyleyeyim.
Ne?
Biraz düşün anlarsın.
Anlamıyorum.
Çok önemli misafirlerim geldi ve telefona bakılmıyor. Neyse bize çok acil beş tane Türk kahvesi sade olacak.
Ya böyle söylesen anlarım işte. Niye uzatıyorsun ki?
Çabuk.
Allah ya. Allah Allah ya. Lan. Bu boştaydı değil mi ya? Buna anlayayım o zaman. Mahalledeki kızlara söken taktikler burada sökmez. Daha iyi. Kendimi denemiş olurum. Antrenman olur bana da. Güzel.
Hoş geldiniz Serpil Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Yüz yüzeyken çok daha yüksek enerjiniz. Sizin kampanya çekimlerinkinden çok daha fazla.
Teşekkür ederim.
Merhaba Kerem Bey.
Hoş geldiniz. Toplantı odasına geçelim mi?
Tabii.
Buyurun. Şöyle.
Teşekkür ederim.
Ne içersiniz?
Teşekkürler, daha sonra. <clears throat> Umarım bu toplantı çalışmalarımızın ilk adımı olur.
Yani umarım.
Biz isterseniz size çalışma prensiplerimizi anlatalım.
Çalışma prensipleri ya. Biliyorum ben sizin ne anlatacağınızı. Şimdi birisi arayacak sizi, böyle böyle biri lazım diyecek. Siz de Ayşe'ye önereceksiniz, o da tutarsa tabii, değil mi?
Kerem müsaade mi etsek? Yani Serpil Hanım belki başka şeyler de açıklayacaktır.
Önce bir izin verin düzelteyim.
Yani biri lazım olacak gibi düşünmeyin. Sizinle çalışmak isteyenler bizim aracılığımızla sizi ikna etmeye çabalayacaklar.
Hmm.
Ayşe, artık Ayşe Yiğiter.
Tabii öyle. Bu arada ürünün ne olduğu, neyin tanıtımı yapılacağı bunların hepsi çok önemli.
Her şeyden önce ben eşimi kime emanet ediyorum onu öğrenmem gerekiyor. Yani seni nasıl ağırlayacaklar, hakkını alabilecek misin? Bunlar çok önemli. Mesela kusura bakmayın, ben yüzde otuza Ayşe'nin kanını emmenize izin veremem. Sizin alacağınız pay yüzde on beş olacak. Hatta vazgeçtim, yüzde on olacak, evet. Ee, sonuçta Ayşe Yiğiter <laughs> daha şimdiden yüz binlerin sevgilisi olmuş bir yüz.
Yani olabilir. Ama zaten Ayşe'nin parasından değil, ben onu karşı taraftan alacağım.
Evet öyle ama işte karşı tarafın bütçesinden Ayşe Hanım'ın alacağı pay düşmüş olacak. O yüzden sizin karınızı biz belirleyeceğiz.
Prensiplerime aykırı ama tamam, Ayşe Hanım için kabul ediyorum.
Yüzde ona okeysiniz yani.
Kerem Bey'le gelerek kurnazlık yapmışsınız Ayşe Hanım. Aşk olsun. Paranın değeri yok. Önemli olan sizinle birlikte güzel işlere imza atmak.
Siz e, bu kadar rahatsanız daha şimdiden bir teklif var herhalde. Kim acaba?
Ayşe Hanım, bizden özel olarak istediğiniz bir şey var mı?
Benim mi? Yani yok. Öyle bir isteğim, öyle bir beklentim yok. Ee, biz bunu Kerem'le kendi aramızda bir konuşalım. Ben hatta işlerime bakayım ayarlayabilir miyim diye. Sonra başka bir zaman müsait olursanız siz de sizi ziyarete gelirim.
Tamam, sabırsızlıkla bekliyorum.
Ben sizi geçireyim.
Teşekkürler Serpil Hanım.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Kerem, sen ne güzel bağladın işi böyle. Bayağı şey biliyor musun ha?
Ayşe Hanım, bu şehir yıldızı bir anda parlayıp aynı hızla sönenlerin şehri. Dikkatli ol.
Sen bunların aynısını bana dün gece de söylemiştin sanki ama farklı kelimelerle.
Fırsat buldukça söylemeye devam edeceğim. Bu olayla ilgili de yani bilmiyorum, içime sinmeyen bir şeyler var.
Sen beni kıskanıyorsun.
Papağan gibi aynı şeyi söyleyip duruyorsun.
Kıskanma söylemeyeyim. Bunları da böyle bırakıp gittiler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?